Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Aralık ayının burcunuza olan genel etkilerini konuşacağız. Aralık ayı önemli. Hem yılın son ayı hem de burada önemli bir tutulma var. 4 Aralık Güneş tutulması. Bu tutulma Yay burcunda, yani Güney Ay düğümünün yanında Merküryen bir tutulma. Merkürle beraber ışıklarda ve tutulmada en çok dikkatimizi çeken şey Uranüs'le yaptığı 150 açı, ışıkların ve Merkür'ün. Bakalım tabii genel itibariyle anlatacağım bu tutulmanın etkilerinden. Fakat şimdi sizin burcunuzda ne şekilde etkiler verecek? Sizin 4. evinizde gerçekleşen bir tutulma. Yine bu ay 18 Aralık itibariyle Venüs Oğlak Burcu'nda retroya girecek. Retro halindeyken de Plüton'la kavuşacak. Venüs'ü çok önemsiyoruz çünkü hem bu Kasım ayındaki tutulmanın aktörüydü Venüs, hem de 2022 yılında tutulmalar Boğa Akrep aksında olacağı için Boğa'nın yönetici gezegeni Venüs'ü dikkatle mercek altına alıyoruz. Ve 2022 Venüs'ün retrosuyla giriyoruz. Peki şimdi Venüs retrosu nerede sizin? 5. evinizde olacak. Tutulma nerede? 4. evinizde ve Uranüs nereden yapıyor bu 150 açıyı sizin haritanıza göre? 9. evden yapıyor. Demek ki bu tutulmada bir de bir parantez açmak istiyorum. Tutulmalar biliyoruz ki yeni ay dolunaylardan ziyade kadersel bazı etkileri gösterir. Yani bizim irademiz ve kontrolümüz dışında gelişen olaylara karşı aldığımız kararlar, verdiğimiz tepkileri gösterir. Yani demek ki sizin de hayatınızda 4. ev konularında, Yay burcu minvalinde ani, şok edici olaylar, haberler alabilir, yaşayabilirsiniz. Örneğin işte miras konusu varsa, miras konusu, uzaklara taşınmak, uzaklara gitmek, uluslararası ilişkiler, işte evden çalışmak, ondan sonra arsa almak, toprak almak, ev almak, ev satmak, ebeveynlerle alakalı konular varsa yine bu konular bu tutulmanın gündeminde olacaktır. İşle alakalı, kariyerinizle alakalı konular, yine evlenmek, boşanmak, ayrılmak, nişan, söz gibi konular yoğun bir şekilde gündeminizde olacaktır bu tutulmayla beraber. Uranüs etkisiyle tabii ki bu saydığım konular içerisinde, tabii genele hitap ediyorum, ani olaylar, ani konular yaşayabilirsiniz. Ani şok edici haberler alabilirsiniz. Tabii şimdi Yay burcu teması olduğu için Yay burcunun olumlu tarafına gitmemiz gerekiyor. Evet, ani olaylar yaşayacağız. Olumlu tarafı nedir? Her zaman başımıza ne gelirse gelsin etik, dürüst ve ahlaklı olmaktır bu konularda. Venüs'ün de 5. evde retro yapması 5. ev çocukları gösterir, 5. ev hobileri, ilgi alanlarını, aşk, flört konularını gösterir. Yani gündemde sanki bakın ev, yuva alanıyla beraber, işte ebeveynlerle beraber aşk hayatınızda olabilir. Çocuklarınızla alakalı konular, onlarla alakalı önemli gündemler olabilir. Ya da bir hobi, bir ilgi alanı edinmek. Fakat bu önemli.
Tutulmada olduğu için arkadaşlar, tutulmanın da etkisiyle olduğu için bu gerçekten bir hobiden bir para kazanmak ya da nasıl anlatabilirim, bir ilgi alanı edinmek, geleceğe yatırım yapmak bu anlamda. Bu tarz etkiler var bakın bu ayda. Tabii bir şeyler tamamlanacak. Dediğim gibi yılın son tutulması olduğu için, son ikizler aksındaki tutulma olduğu için şöyle bir gözden geçirin hayatınızı. Ev, yuva, iş, kariyer, mevki, statü, durumlarını neler yaptınız, neler yapamadınız. Sanki bunlarla ilgili böyle Aralık ayının yoğun geçeceğini, trafiğin yoğun olacağını söyleyebilirim. Peki şimdi o zaman gelelim hafta hafta yorumumuza. Şimdi Aralık ayının ilk haftası, yani 1 ve 5 Aralık tarihleri arasında 1 Aralık'ta güzel bir açı var. Güneş Satürn sekstil, Ay Jüpiter üçgen. Güneş nereden yapıyor bu Satürn'le sekstili? Satürn zaten biliyorsunuz ki sizin 6. evinizde. Daha da orada kalacak. Güneş de 4. evde. Demek ki burada yatırım yapmak, ev almak, ev satmak, işte ondan sonra taşınmak, yer değiştirmekle ilgili kalıcı, sağlam, istikrarlı bir şey elde edebileceğinizi gösteriyor bu açı. Ayın Jüpiter'le de üçgeni o gün çok motive, çok iyimser, hevesli hissedeceğinizi gösteriyor bize. Yine bakalım 2 Aralık'ta Merkür'ün Uranüs'le bir kare açısı var. 3 Aralık'ta da bakın Güneş'in Uranüs'le bir kare açısı var. Zaten 2, 3, 4 Aralık tam olarak tutulmanın böyle hattında olduğumuz, tutulmanın etkisinde olduğumuz bir zaman dilimi. Dolayısıyla ani sıkıcı haberler, ani şok edici olaylar, bir şeylerin iptal olması, yani herhangi bir düzeninizde aksiliklerin çıkması gündeme gelebilir. Sürprizdir, şok edicidir işin içerisinde Uranüs varsa. Bir de 3 Aralık'ta Ayın Jüpiter'le kare açısı var. Bu da olayların biraz daha büyüyeceğini, duygusal olarak abartılı yaşayabileceğinizi bize gösteriyor. 5 Aralık tarihine geldiğimizde ise Ayın Jüpiter'le sekstil açısı var ve 5 Aralık'ta Ay da artık Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani sizin 5. evinize. Bu güzel. 5 Aralık biraz daha nispeten güzel bir gün sizin için. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sosyalleşmek isteyeceksiniz. Kendinizle ilgilenmek, çocuğunuzla vakit geçirmek isteyeceksiniz. Güzel küçük böyle mucizevi haberler de alabilirsiniz o gün. Peki şimdi gelelim Aralık ayının ikinci haftasına. 6 ve 12 Aralık tarihleri arasına. 6 Aralık'ta Mars'ın Plüton'la sekstil açısı var. Şimdi Mars nerede hali hazırda? Akrep Burcu'nda, yani sizin 3. evinizde. Plüton nerede? 5. evinizde. Şimdi bu kardeşler, yakın çevre ya da işte iş kurmak, iş yapmak, iletişim, anlaşma, sözleşme, imza, Kendinizi bu alanlarda göstermek ya da bu alanlarla ilgili güçlü insanlardan destek alabilmek. Şimdi Mars zaten 3. evinizde size bir hareket getirdi. İletişim trafiğinizin yoğun olduğunu söyleyebilirim. Anlaşmalar, sözleşmeler, yolculuklar, imzalar. Şimdi Mars neredeyse o da hareket vardır ya. 6 Aralık tarihinde de arkadaşlar bu hareket ettikçe güçlendiğinizi bize gösteriyor. Ya da güçlü insanlardan destek alacağınızı bize gösteriyor. Güçlü kararlar alacağınızı, strateji yapacağınızı aslında gösteriyor. Tabii ki ben gün gün söylüyorum ama bu açıların etkisi artı eksi 2 gündür. Yani benim söylediğim etkiler 2 gün öncesinden başlayabilir. Sonrasında bakın 7 Aralık'ta Ay Mars sekstil, Merkür Neptün kare ve aynı zamanda 7 Aralık tarihinde Ay da Kova burcuna geçiyor. Ay biliyoruz ki 2,5 gün bir burçta kalıyor. Sizin de 6. eviniz Kova burcu. Şimdi 7 Aralık'a dikkat. Bir kere dürtüsel olacağız hep beraber. Ay Mars sekstil. Fakat Merkür Neptün kare, Neptün'e olan bakış açımı biliyorsunuz. Aldatılmalar, dolandırıcılık, yalan, manipülasyon, belirsizlik, dalgınlık, kafa karışıklığına karşı dikkat ve temkin. Ayın da 6. evde olması siz işinizle, gücünüzle, düzeninizle ilgili böyle çabalayacaksınız. Yani duygusal değil, biraz daha böyle aman işlerimiz yürüsün, düzenimiz otursun tarzında bir davranış sergilemek isteyeceksiniz. Fakat orada artık ne olacaksa karşınızdan gelip birileri size şuna imza at, böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım mı diyecekler. Böyle acele acele karar vermeyin yani. Biraz aceleci olabilirsiniz. Merkür, Neptün kare belirsizlik demektir. Kafa karışıklığı demektir. Özellikle ev alma, ev satma, evlenme, boşanma, anlatabildim mi? Böyle çok ciddi kararlar vermeyin o günlerde. 8 Aralık'ta ise Mars, Jüpiter kare, yakın çevreyle, iş arkadaşlarınızla kavgaya, gürültüye karşı dikkat ve temkin. Kavga büyüyebilir, anlaşmazlık sürebilir, kibir, gereksiz bir ego, siz ya da karşı taraf hayatınızdaki, çevrenizdeki insanlardan alabilirsiniz. Dolayısıyla biraz böyle ego ve kibire karşı dikkat ve temkin demek istiyorum. Ondan sonra tabii olumlu tarafıyla çok büyük bir enerji de getirir bu. Yani çalışmak, çabalamak, mücadele etmekle alakalı bunlar da olumlu etkileridir ama gölge tarafı çalışırsa dediğim gibi çok böyle gereksiz bir ego, gereksiz bir kibir getirebilir bu açı. 11 Aralık tarihinde Venüs-Plüton kavuşum, Merkür-Jüpiter sekstil. Şimdi zaten Venüs'ü önemsiyorduk. Aslına bakarsanız 2022 ile alakalı genel bir video çekeceğim her burç için. Orada tabii daha detaylı anlatacağım bunları. Fakat şimdi de günümüzde hani geldiyse önümüze bu tarihte bahsetmek istiyorum. 5. ev aslında egomuzun evidir arkadaşlar. Kendimizi gösterdiğimiz alanları gösterir. Tabii ki flört, aşk, çocukları da gösterir. Şimdi burada Venüs-Plüton kavuşumu diyor ki çocuklar, flört, aşk, kendini göstermek, hobi ve ilgi alanları, eğlence anlayışı gibi konularda, genele hitap ettiğim için hepsini sayıyorum.
Kendini dönüştürmen gerekiyor diyor Venüs-Plüton kavuşum. Yani keyif aldığın şeyler, haz aldığın şeyler dönüşmek durumunda. Tabii bu sadece dedim ya o günü etkileyen bir açı değil aslında ama böyle bir gündem var. Kasım ayında başladı aslında bu gündem yavaş yavaş. Dönüştürmek, kendimizle yüzleşmek, ondan sonra dediğim gibi bahsedeceğim bundan. Merkür-Jüpiter sekstili ise güzel haberler duymak, hukuki konular, çözümlenmemiş konular, miras konuları, dava konuları varsa, imzalarla ilgili bir takım böyle sorunlar falan varsa o gün bununla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberler ve çözüm önerileri alabilirsiniz. Yine orada bakın 9 Aralık'ta Ay Balık Burcu'nda 12 Aralık'a kadar. Ay Balık Burcu'nda 7. evde, yani birazcık daha 9, 10, 11 Aralık tarihlerinde iletişim, evlilik, ortaklık, sosyalleşme gündemleriniz ön planda olacaktır. 12 Aralık'ta ise artık Ay Koç burcuna geçiyor, 8. evinize ve o gün Güneş'in Neptün'le kare açısı var. 12 Aralık biraz dikkat edilmesi gereken bir süreç. Burada bakın aslında ayın 8. eve geçmesi sizin biraz daha böyle krizler, duygusal krizleri çözmek istediğiniz, duygusal anlamda sorgulayıcı olduğunuzu gösteriyor. Yine biraz daha maddi konuları, finansal konulara yöneldiğiniz ama ay olduğu için biraz daha ufak tefek, işte ufak tefek alacak verecek konuları, ondan sonra alışveriş yapayım mı yapmayayım mı gibi. Ama Güneş'in Neptün'le karesi yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Kandırılma, yalan dolan, manipülasyon, dikkat, belirsizlik. Yani diyelim dinliyorsunuz beni, atıyorum hiç görüşmüyorsunuz bugünlerde kimseyle. Kendinizi de kandırabilirsiniz. Öyle bir açı bakın. Kendini kandırmak, işte boş hayaller kurmak ya da bu açı şöyle de çalışabilir arkadaşlar. Kendinizi hevessiz hissetmek. İşte hayallerim gerçekleşmiyor, hedeflerime ulaşamıyorum, kendimi iyi hissetmiyorum, zaten gerçek olmayacak ki falan, anlatabildim mi? Bu açı böyle de hissettirebilir. Dolayısıyla krizler, duygusal krizler, inişli çıkışlı krizler içerisinde olabilirsiniz. Bunlara karşı da dikkat ve temkin demek istiyorum. Açının geçmesini bekleyin. Bu düşüncelerin asılsız olduğunu, gerçek olmadığını bilin. Gelelim Aralık ayının 3. haftasına. Yani 13 ve 19 Aralık tarihleri arasına. 13 Aralık'ta Mars Yay burcuna geçiyor artık 4. evinize. Merkür de Oğlak burcuna geçiyor 5. evinize. Dediğim gibi gezegenler bu ay 4 ve 5. evlerinizde daha çok seyredecek. Şimdi tabii Mars'ın 4. eve geçmesi biraz sizi yorabilir. Ne konuda? Evde arızalar çıkabilir, sorunlar, problemler çıkabilir. İşte taşınma, tadilat, ondan sonra evde bir şeylerin bozulması ya da ev için para harcamak, ondan sonra bu tarz etkiler olabilir. Ya da işte aile içerisinde huzursuzluklar, kavgalar olabilir. Tabii aslında Başak Burcu olarak dinliyorsunuz. Tabii ki Başak Burcu olarak size bu Mars Yay bir kare açı yapacak ama doğum haritanızda eğer Koç burcunda, Kova burcunda, Aslan burcunda, Terazi burcunda planetleriniz varsa o zaman oradaki Mars'a güzel açılar geldiği için oradaki Mars çok böyle huzursuzluk, aksiyon, kavga, gürültü gibi çalışmayabilir. Tam aksine işte evim için, evimin düzeni için şunları yapıyorum, bunları yapıyorum, işte ailemle ilgileniyorum gibi çalışabilir. Yine aile içerisinde sağlık konuları, ebeveynleriniz ya da eşiniz, dostunuz, çocuğunuz, hani onların sağlık konuları gündeme gelebilir bu süreç içerisinde. Bir yandan Merkür'ün de 5. evinize geçmesi aslında kendinizi göstermek isteyeceğiniz, yeni belki bir hobiye, yeni bir ilgi alanına başlamak isteyeceğiniz, yeni bir aşka belki de yelken açabileceğiniz bir zaman dilimini gösteriyor. 14 Aralık itibariyle de bakın Ay Boğa burcunda 9. çok güzel. 13-14 Aralık'ta kendinizi aslında iyi hissediyorsunuz, görünürsünüz. Duygusal olarak daha böyle huzurlu hissettiğiniz bir zaman dilimi diyebilirim. 15 Aralık'ta şöyle 14 ve 15 Aralık'ta bakın 14 Aralık'ta Merkür Kuzey Ay düğümüyle 150 açı yapıyor. 15 Aralık'ta Mars Güney Ay düğümü kavuşum. Şimdi bu ne demek oluyor arkadaşlar? Karmik. Karmik konular, geçmişten gelen konular. İşte geçmişte sen bana şunu söyledin, ben sana bunu söyledim. Anlatabildim mi? Geçmişin açılması, gündeme gelmesi, yanlış anlaşılmalar, iletişimde problemler, işte sebepsiz yere bilemediğiniz bir şekilde sebepsiz sandığınız aslında sebebi karmik olan anlaşmalarınızın, sözleşmelerinizin iptal olması, iletişimde dediğim gibi ayrılıklar, kopukluklar, bakın bunlar olabilir. Bilin ki bunlar karmik konulardır. Aşk, ilişki ve parayla ilgili ve aile, ev, yuvayla ilgili bu tarz böyle geçmişe yönelik şeyler yaşayabilirsiniz. Sonrasında bakın 19 Aralık'ta Merkür Şiron kare, Ay Jüpiter üçgen. 19 Aralık tarihinde biraz böyle harcamalara dikkat edebilirsiniz. Özellikle böyle internet alışverişleri, güvenmediğiniz hesaplardan, güvenmediğiniz sitelerden alışveriş yapmayın. Çünkü Merkür Şiron kare 5-8 aksında, yani 5 ve 8. evler arasında biraz böyle yara almak ama maddi konularda yara almayı gösterebilir. Bir ihtimal diğer bir olasılıkla da ilişkilerde yara almak, sözlü yara almak, hani hoşunuza gitmeyen şeyleri duymak karşı taraftan ve bunun size yara vermesi, bunu gösterebilir. Ama tabii Şiron işin içerisinde varsa, evet orada bir yara varsa bilin ki orada merhem, yani bir şifa da vardır. Hayat, gökyüzü sizi sorgulamaya aslında itiyordur. Bunu da söylemek istiyorum. 19 Aralık'ta da artık Ay Yengeç Burcu'na geçiyor, 11. eve. Aslında bu da kendinizi yine iyi ve sosyal hissedeceğiniz de bir zaman dilimi. Yani sosyalleşmek istiyorsunuz. Hedeflerinizin böyle hedeflerinize ulaşmak için kendinizi daha böyle duygusal olarak rahat hissediyorsunuz. 2 gün falan böyle hissedeceksiniz yani. Tabii doğum haritanıza bağlı.
Şimdi gelelim Aralık ayının 4. haftasına, yani 20 ve 26 Aralık tarihleri arasına geldik. Şimdi 20 Aralık'ta Güneş Jüpiter sekstil, Merkür Uranüs üçgen. Güzel haberler, evet, mucizevi güzel haberler. Hukuki konular, akademik kariyerle alakalı konular, eğitimle alakalı konular, kardeşler, yakın çevre, hayatınızdaki otorite figürlerinden destek almak, ondan sonra eşten, dosttan destek almak çok güzel bir etki. Çok güzel haberler duymak, işinizde, gücünüzde, rutininizi değiştirecek, dönüştürecek güzel etkiler yaşamak. Çok güzel. Sonrasında bakın 21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Ondan sonra 23 Aralık'ta Güneş ve Kuzey Ay düğümü 150 açı yapıyor. Ve 22 Aralık'ta Ay Aslan Burcu'nda, yani sizin 12. evinize geliyor. Şimdi ne anlama geliyor bunlar? Güneşin Oğlak seyahati artık tabii size iyi gelecektir. 5. evde güzel bir açı kuracak. Yani sosyalleşme, keyif, eğlence, hobi, ilgi alanları, maddi konular, maddi konularda iyileşmeler gündeminiz olacaktır. Tabii Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle 150 açı yapması o 23 Aralık, hani o ilk geçtiği tarihlerde biraz böyle kariyerle alakalı, işte müdürler, patronlar, işverenlerle alakalı huzursuzluklar çıkartabilir, sorunlar çıkartabilir. Bir takım problemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Birazcık da içe dönük olacaksınız sanki. Ayda Aslan Burcu'na geçiyor ya. Biraz böyle duygusal olarak kendinizle baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Belki burada ufak tefek sağlık sorunları açığa çıkabilir. Dolayısıyla sağlığa dikkat. 24 Aralık'ta Satürn-Uranüs kare açısı var. Bu açı evet 24 Aralık'ta keskinleşiyor ama bu açıyı 2021 yılının başından beri hissediyoruz arkadaşlar aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu açı aslında kolektifi de etkileyen bir açı. Yani kolektif olarak hepimizi, değil mi, maddi konularda, sağlık konusunda etkileyen bir açı. Şimdi bu sizi nasıl, ne şekilde etkileyebilir? Biraz yine sağlık konusu sizin için de gündemde olabilir. Aynı zamanda bakın yurt dışı planları, kariyerinizle alakalı konular. Ama burada iki gezegen tabii büyük gezegen olduğu için burada öyle hani işte 24 Aralık'ta oldu, işte iki gün böyle yaşarsınız değil. Bu sorun biraz daha kalıcı, biraz daha sizi uzun bir vadede etkileyen bir sorun. Anlatabildim mi? Dolayısıyla uzun vadeli rutin hayatınızı, kariyerinizi etkileyecek aksilikler, sorunlar aslına bakarsanız Aralık ayının başından beri gündeme gelebilir ve 2022'ye girdiğimiz süreçte de bu gündem devam edebilir. Tabii ki bu gündemde ne yapmak gerekiyor? Çalışmak, çabalamak gerekiyor. Satürn'ün şakası yok. Uranüs bir şeyleri yıkmak istiyor. Satürn bir şeyleri diretmek ve istikrar getirmek istiyor. Burada bize düşen şey de Yıkılan şeylerde hayıflanmak, mutsuz olmak, depresif olmak, vazgeçmek değil. Tam aksine istikrarlı bir şekilde çalışmaya devam etmek olacak. Bu sizin için biraz sağlık konusu ve rutin iş hayatıyla alakalı gibi gözüküyor. Ya da işte mahkeme, hukuki konular varsa, yurt dışıyla bağlantılı bir işiniz, gücünüz, gündeminiz varsa bu konularla alakalı engeller ve aksiliklerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Peki şimdi tabii 24 Aralık'ta aynı zamanda Ay da sizin burcunuza geçiyor, Başak Burcu'na, birinci evinize. Bu da daha güzel bir etki getirecektir size. Yani kendinize güvenmek, sosyalleşmek, işte kendinize bakım yaptırmak, bakım yapmak, ondan sonra biraz daha bireysellik getirecektir aslında size. 25 Aralık'ta Mars Şiron üçgen ve burada Venüs retro, biliyoruz ki Venüs tekrar retro yapıyor. Plüton'la kavuşuyor 5. evde. Tabii şimdi bu aslında şifayı da gösteriyor bakın. Burada maddi konularda destek görebilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Beklediğiniz paralar gelebilir. Ya da maddi konular, iş konusunda sizi dönüştürecek önemli kararlar alabilirsiniz. Yani tohum atabilirsiniz burada. Eski ilişkiler, eski aşklar ya da mevcut bir ilişkiniz varsa oradaki eski konular gündeme gelebilir. Tabii bu biraz böyle sorun çıkartan konular olabilir. Çünkü burada dönüştürmeniz gereken şeyler var. Gökyüzü önünüze atıyor. Yani bak bunu dönüştürmen gerekiyor. Sorun var burada diyor. Plüton'la da kavuşarak işte bunları dönüştürebilirsin diyor. Fakat Mars'ın Şiron'un üçgeni güzel. Yani destek aldığınızı gösterir. Aile içinden destek aldığınızı gösterir. Maddi ya da manevi. Gelelim Aralık ayının son haftasına, yani 27 ve 31 Aralık tarihleri arasına. 27 Aralık'ta Merkür Neptün sekstil. Güzel, mucizevi haberler, ilhama açık olacağınızı gösteriyor bakın bu. Yaratıcılığınızın yüksek olduğunu gösteriyor bakın bu. Aynı zamanda ilişkiler anlamında böyle hayal ettiğiniz ufak tefek şeylere kavuşabileceğinizi de gösteriyor bize. 29 Aralık'ta Mars Uranüs 150 açısı var. Hiç sevmem bu açıyı. Ve o gün Jüpiter de Balık burcuna geçiyor. Yani sizin 7. evinize. Tabii Jüpiter balık seyahatinden ayrı 2022 burç videolarını paylaştığım zaman bahsediyor olacağız. Tabii bu ilişkileri gösterecek. Jüpiter balık ilişkilerde şifalanma, güzel etkiler getirecek. Size bahsedeceğim dediğim gibi. Mars Uranüs 150'liğine dikkat demek istiyorum. Yani şok edici şeyler yaşamak. Hastalık konusunda, kavga, evde huzursuzluk, kavga. Ondan sonra yatırım yapmak, işte ev, hani güvende hissetmekle alakalı. Bakın Uranüs oradan çatırdamak, yani çatırdatıyor alttan, anlatabildim mi? Yani ben evimde güvende hissediyorum ya da işte ben ailemde güvendeyim dediğiniz şeyler var ya, neyse gündemler. Orada maalesef bu 150 kaçı diyor ki ani şok edici şeyler bekle. Tabii bu sizin Haritanıza göre de değişir. Dedim ya, haritanızda nasıl etkiler var? Yani Mars, Uranüs 150'lik var ama sizin doğum haritanızda o Mars'a, Uranüs'e güzel açılar vardır. Anlatabildim mi? O yüzden de çok böyle sıkıntılı bir süreç yaşamayabilirsiniz. İşte aniden evinizde ne bileyim bir şey bozulur ama gider yaptırırsınız gibi, anlatabildim mi? Ama böyle sinirli, öfkeli, agresif olabilirsiniz. Siz de aile bireylerinizde. Dolayısıyla kavgadan falan kaçınmanız gereken bir süreç. Aralık ayının son günleri. Ve Merkür Venüs de kavuşuyor bakın. Venüs burada hala retro biliyoruz ki 5. evinizde. Demek ki aşk ve ilişkilerle alakalı haberler ve iletişim trafiğinizin de aynı zamanda o gün yoğun olduğunu gösteriyor. 30 Aralık'ta ise Güneş Şiron kare, Mars Satürn sekstil, Merkür Plüton kavuşum. Şimdi burada tabii otorite figürleriyle baba, ebeveyn, patron, işveren, onlarla kurduğunuz iletişime dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz böyle yaralanabilirsiniz. Maddi konularda yaralanabilirsiniz. İlişkilerle alakalı konularda yaralanabilirsiniz. Çocuklarınızın sağlığı, kendi sağlığınız, aile bireylerinizin sağlığı gündeme gelebilir. Dolayısıyla buna dikkat. Burada güzel olan açı şu: Mars'ın Satürn'e sekstil açısı. Yani ne diyor biliyor musunuz? Yani sen ilişkilerinde yara alabilirsin, para konusunda yara alabilirsin. Ondan sonra ama çalışmanı istiyorum diyor Mars Satürn sekstil. Yani o istikrarlı başarıyı elde edebilmen için mücadeleyi elden bırakmaman gerekiyor. Yani evinde bir şeyler mi bozuldu? Evinde kavga, küslük bir şeyler mi oldu? Mücadele edeceksin diyor. Yani mücadele ettikçe, çalıştıkça, çözüm odaklı oldukça Satürn sekstil, yani o istikrarlı, istediğin sağlam şeyi hayatında görebilirsin diyor. Merkür Plüton kavuşum ne diyor? Düşüncelerini değiştir, bakış açını değiştir. Yani demek ki orada sana hizmet etmeyen, senin belki çalışmanı engelleyen bakış açıların, düşüncelerin varsa bunlarla yüzleştireceğim seni diyor o günlerde ve sen de bunları dönüştürmek durumundasın. Dedim ya arkadaşlar, Kasım ayı videom vardı. Artık bu Kasım ayı itibariyle gündem başladı. Hiçbir şeyi halının altına süpürmüyoruz. Tam aksine ortaya çıkan şeyle yüzleşip dönüştürmek gerekiyor. Evet, konuşurken kolay gibi geliyor, zor. Evet, gökyüzü bana da iltimas geçmiyor. Ben de aynı şeylerden geçiyorum ama yapacak da bir şey yok. Böyle bir yıla girdik arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.